İskenderun Paç Meydanı'nda Dingiller Apartmanı A blokun dördüncü katında çıkan yangın, korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Binanın dördüncü katında çıkan yangının neden olduğu duman kısa sürede üst katları da kaplayınca korku dolu anların yaşanmasına neden olan yangının balkonda yakılan mangalın iyi söndürülmemesi sonucu balkonda bulunan kömürün tutuşmasıyla çıktığı iddia edildi. İddiaya göre balkonda mangal iyi söndürülmeden bırakıldı ve ev sahibi dışarı çıktı. Balkonda bulunan kömürler de rüzgarın etkisiyle mangaldan uçan kıvılcımla birlikte kömürün tutuşmasına neden oldu. Kimsenin zarar görmediği öğrenilen yangın Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangının çıkış nedeninin anlaşılması için soruşturma başlatıldığı edinilen bilgiler arasında yer aldı.